Sonunda bunu da mı yapacaktın Gülben? Mutfağa da mı işeyecektin?
Hayır, bunu yapmış olamam.
Odanı silik kokuttuğun yetmedi, şimdi de mutfağı mı mahvettin? Yeter be artık, yeter. Yemek de yapılmaz burada. Allah'ım canımı alsa da kurtulsam ya. Ben ne yapayım, neye üzüleyim? Aç kaldığıma mı? Yoksa bu silik kokusundan öleceğime mi?
Gülben! Bana bunu da mı yapacaktın Gülben? Bu kadar mı nefret ediyorsun benden?
Ne yaptım baba ben sana?
Odama yapmışsın.
Ha?
Perihan'ın en sevdiği halıya hem de.
Ay baba, seni artık huzur evine göndermemiz lazım. Olmaz, ben buradan su bile veremem sana. Hep Gülben yüzünden.
Of, yapmadım ben. Hayır ben yapmadım, vallahi yapmadım.
Yalan söyleme. Benim odamdaki koltuk var ya abla.
Ee?
Ona da yapmış.
Ne diyorsun Neriman? Gülben nasıl yaparsın Gülben?
Yapmadım.
Nasıl yaptın?
Yapmadım ya, yapmadım. Yapmadım ben, yapmadım, yapamam. Yapamam Allah'ım, yapamam. Yapamam, yapmadım, yapamam.
Senin bu kardeşin ne yapmış biliyor musun Han?
Ne yapmış gene? Yoksa Esat'ı mı kaçırmış?
Yok. Benim arabama işemiş.
Hayır.
Yazıklar olsun sana Gülben. Rezil ettin beni karıma. Ya kaçarsa şimdi?
Esat'a da söyledim. Yazık. Çocuk çok korktu.
Hayır! Hayır!
E bilsin tabii. Yarın öbür gün çay bahçesinde falan yaparsan maparsan hazırlıklı olsun.
Aa! Hayır!
Eyvahlar olsun. Bu Gülben anamın gelinliğini giymişti ya. Ona da yapmış.
Hayır!
O zaman tek bir çare kalıyor.
Eğer gelinliğini mahvetmeseydin ne güzel Esat seninle evlenecekti Gülben.
Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Ben yapmadım. Yapmadım, bakmayın, yapmadım öyle.
Hmm. Şimdi benimle evlenmek zorunda. Ama üzülme. Biz seni ziyarete geliriz.
Nereye?
Nereye olacak? Altına işeyenleri nereye götürüyorlar?
Aa!
Bakım evine.
Bakın ki.
Hayır! Hayır abla, kapatamazsınız beni.
Hayır gel gel.
Buraya.
Gel Gülben.
Hayır! Hayır!
Gülben. Kaçamazsın Gülben.
Kapatamazsınız!
Gülben Hanım bütün apartmanı işemiş. Bakım evine değil, tımarhaneye.
Hayır! Hayır, hayır! Uzak durun benden! Git! Git, gelme!
Gel buraya.
Gelme!
Yeter artık.
Hayır! Hayır, bakmayın bana! Hayır, yapmadım!
Herkes duydu.
Yapmadım!
Herkes duydu. Yeter. Yeter. Bakırköy'e. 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 Bakırköy'e gideceksin. Bakırköy'e. Yeter.
Seni duyacağım.
Ya seni kokuyorsun, iğrençsin.
Senin yüzünden rezil ettin hepimizi. Pis sülüklü.
Gülben ne olur bizi bırakma. Sen, sen bizim annemizsin. Ne olur bizi hep sev. Doğurmana gerek yok. Senin çocukların biziz.
Allah. Allah hayır. Hayır. Hayır, hayır bu bugün ikinci. Olmaz. Olmaz. Yapmayacağım bir daha. Yapmayacağım. Allah. Allah.
Bizim canımız annemiz, seni çok seviyoruz. Canımız, canımız annemiz, seni çok seviyoruz. Canımız, bizim canımız annemiz, seni çok seviyoruz.
Hayır. Hayır, hayır. Hayır olamaz. Hayır, hayır. Hayır Allah. Hayır olamaz, olamaz.
Gülben. Gülben bir dakika bir dur. Bir dur. Gülben. Ben senin kötülüğünü istemiyorum. Anladın mı? Sen iyi misin? Bak suratın yine bembeyaz. Ha? O gün de bir şey demedin. Çok merak ettik seni.
Merak ettiniz. Esat'la mı?
Seviyorsun onu hala değil mi?
Sevmiyorum. Senin olsun. Tepe tepe kullan. İster gece ister gündüz.
Biliyorum tamam çok üzülmüşsün. Anlıyorum. Ama lütfen sen de ablan gibi nefret kusma. Sen böyle bir kadın değilsin.
Nereden biliyorsun? Sen ne biliyorsun ya? Biz hepimiz böyleyiz, anladın mı beni? Ve sen buradan gitmediğin müddetçe hepimizden çok çekeceksin.
Gülben. Gülben ne oldu?
Hiçbir şey. Yok hiçbir şey.
Tamam. Bitti artık, asla yapmayacağım. Asla yanlış bir yeri kirletmeyeceğim. Bitti. Bugün sondu, tamam. Gerekirse burada yaşarım. Ama bitti artık. Buradayız artık. Alışsan iyi olur Filiz. Bak. İyi bak.
Öğlen oldu, uyuyor musun sen?
Ay. Uyumuyorum ablacığım.
Ne sırıtıyorsun?
Seni gördüm ya mutlu oldum. Ondan gülüyorum.
Bana bak, zaten canım sıkkın. Sinir etme beni, kalk. Okuluna git çabuk hadi. En azından öğleden sonraki derslerini kaçırma. Ama eğer bir daha o çocukla el ele tutuştuğunu görürsem...
Gidemem abla.
Ne demek gidemem ya? Gideceksin. Allah Allah. Tamam, cezanı erteliyorum. Git en azından öğleden sonraki derslerine gir. Geri kalma.
Abim söylemedi mi sana?
Neyi?
Okuldan iki gün uzaklaştırma aldım ben.
Ne yaptın, ne yaptın?
Müdürün arabasını çizdim diye disiplin cezası verdiler bana.
O çocuk yaptırdı sana bunu değil mi? Ha? O zorladı. Ona yaranmak için yaptın değil mi?
Öyle değil. Ama şimdi ben sana bunu ne kadar anlatsam sen inanmayacaksın bana, o yüzden...
Bana bak. İki gün boyunca bu odadan çıkmayacaksın, tamam mı? İki gün boyunca yemek yemek için bile çıkmayacaksın. Sen bir kal da burada aklın başına gelsin senin.
Tamam peki şey, tuvalet odamı yasak.
Neriman, sen benim şaka yaptığımı sanıyorsun galiba. O aklını başına topla. Yoksa çok kötü günler seni bekliyor, haberin olsun. Şu odayı, bu rezaleti de bir topla, pislik içinde her taraf. Delirtme beni hadi. Baba. Baba. Allah Allah. Nerede bu adam? Gülben! Allah'ım yine kaçmış olmasın sakın. Allah korusun. Baba! Baba burada mısın? Allah Allah. Gülben! Neredesin? Baba yok.
Tuvaletteyim abla.
Baba! Burada mısın baba? Baba! Baba sen ne yaptın?
Karışma bana. Çekil git.
Baba bunlar gelinin eşyaları. Görürse ne kadar ayıp olur. Hemen toplayalım hadi çık.
Perihan'ın kazağı buralarda bir yerde. Onu almadan gitmeyeceğim.
Ya sabır. Ne işi var Perihan'ın kazağının burada ya? Gelinin odası burası diyorum.
Attın onları değil mi? O kazağı kurtarmıştım senden. Saklıyordum Hasibe. Demek onu da buldun sonunda. Ne yaptın? Yaktın mı? Çöpe mi attın yoksa? Ne yaptın konuş.
Odana koydum.
Yalan söylüyorsun. Aradım yoktu orada.
Gel inanmıyorsan gidip bakalım hadi.
Eğer bana yalan söylüyorsan seni annene şikayet ederim. Gelir alırlar dönersin baba evine.
Ben ne yapacağım ya? Nasıl temizleyeceğim, nasıl dokunacağım bu pis kızın eşyalarına? Allah'ım sen bana yardım et. Aman bana ne ya? Kötüye bir şey olmaz. Zaten alışık o pislik içinde yaşamaya, toplasın kendi. Hiç dokunamayacağım vallahi. Gülben! Kız iki saattir oradasın hadi artık ya. Çık! Bak ortalık karıştı. Baba yukarıyı dağıtmış. Neriman okuldan uzaklaştırma almış. Vallahi evine tımarhaneye döndü. Çık da yardım et artık bana.
Çıkamam. İşim uzun benim.
Ne yaptın kız? Mideni mi bozdun yoksa?
Çıkamam dedim.
İyi tamam kal orada. Kal bak keyfine, ben yaparım her şeyi. Her şeyi yaparım ben zaten. Dergi mergi getireyim mi oku bir güzel sayfa çevirirsin. Gelinlik dergisi getireyim mi model bak.
Çıkamayız değil mi Filiz? Hı.
Babaya tost yapacağım. Sana da yapayım mı?
İstemeyiz.
Peki efendim emriniz olur ekselansları. Peki. O zaman ben saygıyla huzurlarınızdan ayrılıyorum. Ay. Ya sabır.